Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Yine çiftlik işlerinden buzağları besleme videomuzda yine sizlerin karşısındayız. Yulaf otumuzu koyduk buzağlara. Onlar da besleniyorlar. Akşama anneleri gelene kadar sabaha koymuştuk. Otlarını tüketmişler. Şimdi yine koyduk yulaf otlarını. Arkadaşlar bu gördüğünüz buzağlar sadece annelerini emiyorlar. Bir de bu yulaf otundan yiyorlar. Başka da verdiğimiz herhangi bir şey yok arkadaşlar. Maşallah hepsi çok sağlıklılar maşallah. Gördüğünüz gibi. Vallahi arkadaşlar ne iş yapmak istiyorsanız yapın. Fakat kazançlı. Hangisi kazançlıysa onu yapın arkadaşlar. Ne ırkın önemi var. Yani kazandıktan sonra işte Angus'muş, Limuzin'miş, Şaroley'miş, Simental'mış, Belçika mavisiymiş. Hiçbirinin önemi yok arkadaşlar. Yeter ki kazanın. Çünkü bir işletmenin sürdürülebilirliğini ve devamlılığını sağlamak için kazanç olması lazım. Kazanç olmadıktan sonra kesinlikle bu işler yapılmaz. Yani. Değil mi kızım? Güzel kızım benim. Tontişkom. Çok tontişko bunlar ya. Oğluşum. Bu küçücük bu. Limuzin melezi var. Angus melezi var. Angus Hereford melezleri var. Yine limuzin melezi var. Bir simoşumuz var arkadaşlar. O da yine veteriner hekimimizin yanlış tohum atmasından dünyaya geldi. Olsun. O da nasibimizmiş. Simental sevdası çok fazla. Ben onu biraz geliştiği zaman, çünkü güzel bir tohum, güzel gelişiyor. Çok ishal oldu. Biraz uğraştırdı bizi. Ondan sevmiyorum yani. Çok ishal oluyor. Çünkü biz Anguslarda, diğer ırklarda böyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Ondan sevmiyorum. Çok zırt pırt hastalanan, ot seçen, yem işte sıkıntı çıkaran, hastalanan hayvanları sevmiyorum. Çok fazla ilaç kullanmasını uygun görmüyorum. Simoşumuz da böyle yanlışlıkla çıktı. Her yıl mutlaka ne kadar tohumları kontrol etsek de bir iki tane araya kaçak karışıyor. Yapacak bir şey yok. Angus atmıştık ama simental çıktı. Onu veririz. Biz onun yerine iki tane yerli inek alırız. Büyüdüğü zaman.
Kızlarım, sevdiniz mi yulaf otunu? Arkadaşlar yani kendi bölgemizde yonca bulamıyorum. Hani yonca buzağların gelişimi için güzeldir. Fakat bulamıyorum. Bulsam da yüksek fiyat istiyorlar. Onun için ben de en ekonomik olarak yulaf otu kullanıyorum. Yulaf otu da arkadaşlar gelişimlerini çünkü tanesiyle var. Bunun içinde tanesi de var yulaf otunun. Gelişimleri güzel oluyor. Bütün hayvanlarda, ineklerde, buzağlarda, danalarda yulaf otunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunlar da diğer buzağların bir numara büyükleri. Daha bir numara büyükleri de merada anneleriyle beraber. Bunları meraya salamıyoruz. Çobanlar istemiyor. Havalar çok sıcak gittiği için geri kalıyorlarmış sürünün gerisinde. Çobanlar istemediği için bunları salamıyoruz. Burada ot koyuyoruz önlerine. Burada da oyalanıyorlar. Değil mi kızım benim? Gel. Gel güzelim. Gel. Gel güzel kızım. Gel. Angus melezimiz. Anne simental kırmasıydı. Simental kırmalarıyla Angus'u melezlediğimiz zaman böyle kafalarında beyazlık çıkıyor arkadaşlar. Olsun, önemli değil. Gelişimi iyi olsun. Bize yeterli. Hereford melezi var, limuzin var, şarole melezi var. Her çeşit hayvan mevcut. Limuzin melezi. Oğluşum gel erken. Şarole melezimiz zor doğum olmuştu ama maşallah güzel gelişi. Hatta bu sıcaklar onları biraz etkiledi bile. Bu bir hafta içerisinde yoğun sıcaklar oldu. Sıcaklar etkiledi onları. Bayağı bir zayıflamaya gittiler. Ama kışın telafi ederler. Bunları da beslemesini arkadaşlar doğumundan bu zamana kadar yulaf otu veriyoruz. Yulaf otundan başka bir şey verdiğimiz yok. Kışa doğru besi programına geçtiğimiz zaman yine yulaf otu, rasyo mix alacağız arkadaşlar. Kendi bölgemizde rasyo mix var. Doğal kaba yemlerden oluşan bir sılaj. Mısır sılajından güzel ve kaliteli geçen yıl kullandık. Memnun kaldık. Bu yıl yine onu alacağız. Bir miktar saman vereceğiz. Yulaf otu, bir miktar saman.
Bir kiloyu geçmeyecek şeklinde tamponlayıcı görevi görsün diye arpa ezmeyle bunların da besisine başlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Angus melezimiz. Yani şu anda gelişimlerini yavaş yavaş tamamlıyorlar. Havalar zaten sıcak. Yoğun besleme yapmaya gerek yok. Kışın yoğun yavaş yavaş başlarız. Besiye alıştırırız. 2 ay. 4 ayda hızlı bir yüklendiğimiz zaman zaten arayı kapatır. 300-350 kiloya geldi mi karkas olarak kestiririz gider. 16 ayı geçmeyiz yani. Bunlar da buralarda geziyorlar. Biz de onları takip ediyoruz. Güzel otluyorlar maşallah ya. Ama bugün şansımıza güzel serin. Ayşe gel güzel kızım. Burada limuzin melezimiz, Belçika mavisi var. Ayşe gel benim güzel kızım. Gel. Seni şımarık seni. Gel. Çok şımarık bu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Güzel bir limuzin melezi bu. Şşş. Bak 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 bak. Bak nasıl kaçıyor. Korkuyor yine vuracağım diye. Ademi yapıyorum ara sıra onlara vitamin. Korkuyor iğne yapacağım diye. İğneyi sevmiyorlar. Kaçıyorlar benden. Geziyorlar bahçenin içerisinde. Öyle dolanıyorlar. Çiftliğimizi de göstereyim sizlere. Susamışlar. Su arıyorlar. Gidin yukarıda var çuçum su. Yürü. Kara su koydum. Orada gidin yukarıda için sularınızı. Bu şekilde bahçenin etrafında geziyorlar. Bu da geçen gün olan dişi yavrumuz Angus. Kişi buraya mı geldin sen? He? Ne arıyorsun burada? Hı, tatlışkom. He, bibişkom. Buraya mı geldin? Ne yapıyorsun burada? Sinekler mi var? He? Oh, sinekler rahatsız mı ediyor seni?
Bak sen, bak sen çıkmış. Çıkmış yuvasından kaçmış. Ya siz ne zıpırsınız ya? He? Siz ne zıpırsınız kız? He? Ne zıpırsınız siz ha? Ne zıpırsınız? Hiç durmuyorsunuz. He? Hı? Acıktın mı sen? He? Acıktın mı güzel kızım? Hı? Çok yaramazsınız siz. He? Durduğunuz yerde durmuyorsunuz. Hı? Durduğunuz yerde durmuyorsunuz. Bunlar da kaba yemlerimiz. Kışlık kaba yemlerimiz. Hı? Hı? Durduğu yerde durmuyor. Çok yaramaz bu anguslar. Çok zıpırlar. Yürü hadi gidelim. Yürü gidelim. Yürü kız. Yürü gidelim. Hı? Gidelim mi? Yürü. Kaçmış burada. Yuvasını terk etmiş. Annesi Merada onun. Kaçmış. Burası da ahırımız. Orayı kışın dolduracağız. Hayvanları içeri alacağız kışın. Köpek de firar etmiş. Niye gitmedin ineklerle? Hiç. Dünya yansa umurunda değil. Kızım hadi bakalım yürü. Yürü. Hadi bakalım. Bak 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 nereye gidiyor. Çabuk yerine. Çabuk yerine. Hadi bakalım. Değil mi benim güzel kızım? O benim kara kızım. Abisi onu kapadı mı? Kapadı mı abisi? Kıyamam abisi. Abisi niye kapadın benim kara kızımı? Oh kara bücüğüm. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.